Hepinize yepyeni bir Instagram şifresi takipçi hilesi videosundan merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa ve bugün sizlerle birlikte Instagram'da nasıl bedava, şifresiz ve ücretsiz bir şekilde takipçi kazanabilirsiniz bunu göstereceğim. Videonun başına kadar hatırlatmak istiyorum. Değilseniz alt taraftan kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve kesinlikle ama kesinlikle videomuzu da arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın ki bizi desteklemiş olun. Aynı zamanda arkadaşlar beni Instagram'dan Mustafa Noa alt tire olarak da takip etmeyi unutmayın. Instagram'dan takipçilerim arasından bazen biliyorsunuz seçip sizlere takipçi gönderimi yapmaktayım. Şöyle yapalım. Tekrar söylüyorum. Kanalıma alt taraftan abone olup yanında çıkan zil butonuna basmayı unutmayın. Bunu söylüyorum çünkü arkadaşlar her gün yeni video yüklüyorum. Ve her gün yeni video yüklediğimde size bildirim gelsin ki sizler de videoyu direkt izleyin ve direkt takipçi hilelerine sahip olun. Şimdi gelelim nasıl yapabileceğinize. Sağ üst köşeden giriş yap butonuna basıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar açıklama kısmında ve yorumlarda başa sabitlenmiş bir şekilde sitelerin linklerini bulabilirsiniz. Sağ üst köşeden giriş yap butonuna bastık. Şöyle yapalım. Ben bir bakayım kullanıcı ismime, şifreme bakayım. Bu arada şifresiz diyorum. Sizler diyorsunuz ki hani şifresizdi şöyle böyle falan. Arkadaşlar şifresiz. Ha şöyle. Fake bir yan bir hesap açarak giriyorsunuz. O yüzden şifresiz diyorum. Bu şekilde giriş yapacağım. Giriş yap butonuna bastım. Hesabımı girdim. Gördüğünüz gibi telefondan yan bir fake hesabımdan baktım. Buradan arkadaşlar girdiğinizde burada Instagram beğeni gönderebiliyorsunuz. Instagram takipçi hilesi, Instagram yorum hilesi, Instagram hikaye görüntülenme hilesi, Instagram video izlenme hilesi, Instagram kaydetme hilesi ve Instagram canlı yayın hilesine kadar mevcut. Buradan takipçi ile işimiz var bizim biliyorsunuz ki. Hemen ne yapalım? Buradan mesela beni takip edenlerden bir bakalım. Bu beni takip ediyor ve hesabı da açık, gizli değil. Hemen ismini kopyalıyoruz. Kopyaladım. 183 tane takipçisi varmış. Yapıştırdım, kullanıcı bul dedim. Hata oluştu dedi. Sayfayı yenileyeceğim. Tekrar deneyeceğim. Hata oluştu diyor. Çıkış yapıp tekrar giriş yapmayı deneyeceğim arkadaşlar. Böyle hatalarla karşılaşabilirsiniz. Böyle hatalarla karşılaştığınızda yüksek ihtimalle ya sitede bakım vardır ya da yoğundur. Karşılaşırsanız böyle hatalarla tekrar tekrar deneyin. Aradan bir saat sonra gelin tekrar deneyin. O düzelecektir. Anlık hata olabilir. Ne işleminiz kaldıysa deneyebilirsiniz. Şöyle yapalım. Başka bir hesabımla giriş yapayım. Şöyle giriş yap dedim. Sizler de hani böyle hatalarla karşılaşırsanız yeni hesaplar kullanarak giriş yapabilirsiniz. Şöyle ay ben yazmıyormuşum. Şöyle sil bunu. Ha. H A.
Silelim. Buraya bu arada bir tane daha A gelecek. Yine şifreyi de giriyorum. Girdim. Giriş yap diyorum. Haydi. Girmedi, dur. Hemen arkadaşlar hızlı bir şekilde giriyorum. Bir tane daha hesap. Giriş yap dedim. Site normalde çalışıyor. Daha önce kullandığım bir web sitesi olduğu için sorunsuz çalışıyor. Hiçbir problem yaşamadım. Yapma be gülüm. Yapma be. Beni uğraştırma da. <laughs> Dur. Tor'la girelim bir daha o zaman. Siteye giriyor da. Ama hani fake hesabınız düzgün çalışan bir hesap olsun. Evet. Tekrar bir kullanıcı ismini deneyeceğim. Eğer olmazsa yani siz geldiğinizde yapabilirsiniz ama ben video çekiliyorken şans eseri denk geldi ve sistemde bakım var. Evet, ben şu an gönderemiyorum takipçiyi. Ama diğer videolarımı izleyerek yine aynı sitenin tanıtımını yaptığım daha başka videolarım da var. Gönderdiğini görebilirsiniz. Daha önce kullandığım bir site olduğu için bir problem çıkmadığını bildiğim için sizlere tekrar tanıtmak istemiştim. Ama maalesef bugün takipçiyi gönderemedim. Sağlık olsun, sorun yok. Nedir onun adı? Takipçi normalde gönderiyor dediğim gibi. Ama maalesef ki şu anda hata oluştu diyor. Şu anda bakımda yüksek ihtimalle arkadaşlar. Sağlık olsun. Sizler girip yaptığınızda yapabileceksiniz. Bundan emin olabilirsiniz. Velev ki yine girdiğinizde bunda bakım olduğunu gördünüz. Farklı açıklama kısmına birkaç tane daha link bırakacağım. O linkleri kullanarak da yine aynı şeyleri yaparak, adımları uygulayarak yine takipçi kazanabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın demek düşüyor bana burada. Bir dahaki videolarımıza görüşürüz ve bay bay.